Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzeller güzeli bir modelle beraberiz. Yapımı kolay, gösterişli ve herkesin beğenebileceğini düşündüğüm bir modeli göstermek istiyorum sizlere. Modelimizi bir de yakından görelim. Her şeyde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Yelek, ceket kesinlikle çok güzel duracağından eminim ben. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım diyorum. Ama başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İpimi hazırladım, şişimi hazırladım. Ve 2-3 sıra haroşa lastik yaptım. Hemen göstermek istiyorum. Haroşayı bitirdikten sonra bir sıra düz örüyoruz arkadaşlar. İpimiz karşıda olacak şekilde bir sıra düz öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet. İlk sıramızı düz olacak şekilde ördük. Modelimizi arka yüzünden kuruyoruz arkadaşlar. Bu modelin ilk yapılışı arka yüzünden. İlk ilmeğimizi boş aldık. Hemen yanından bir tane daha ilmek ördüm. İki ilmeğin arasından şişi, bakın iki ilmeğin arasından şişi karşı tarafa geçirdim. İpimi doladım ve arasından çıkarttım. Daha sonrasında iki ilmeği iki ilmeğin arasından şişlerimi geçirdim. İkisini bir arada çıkarttım ve tek ilmek oldu. Aynı şekilde iki ilmeğin arasından şişimi karşıya geçirdim. İpimi doladım, çıkarttım ve ikisini birden ilmeklerimi toplayarak aldım.
İki şişin arasından, bakın ilmeğin arasından değil, buradaki boşluktan, şuradaki boşluktan geçiriyorum, doluyorum, çıkartıyorum. Daha sonrasında iki tane ilmek bırakmıştık. O iki ilmeği bir arada örüyoruz ve tek ilmek oluyor. Modelin kurulumu lastiğin üzerine her zaman biraz zor olur. Çünkü lastikten çıktıktan sonra ilmeklerimiz kendini hemen bırakmaz. O yüzden birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Bu şekilde yerleşiyor modelimiz arkadaşlar. <clears throat> İki ilmeği ayırıyoruz. İkisinin arasında şişimizi karşı tarafa getiriyoruz ve ipi dolayıp çıkartıyoruz. Daha sonrasındaki şişin üzerindeki iki tane ilmeği bir arada topluyoruz ve tek ilmek yapıyoruz. Bu defa ilmeğim biraz fazla başladım şişimin üzerine ki modelimizin yapılışını daha iyi anlayabilmeniz için, görebilmeniz için. Evet, modelimiz arka yüzünden böyle görünüyor. Modelimizin ön yüzüne geldik. Ön yüzünde ise bütün ilmeklerimizi, kenarda dahil olmak üzere bütün ilmeklerimizi düz olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. İki tane ilmeğimiz vardı. Onları tek tek alıyoruz. Parmağımızın yardımıyla ilmeğimizi ayırıyoruz. Ördük. Modelimizin ön yüzünden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Modelimizin ön yüzünü tamamladık. Evet, modelimizin ilk kurulumunu yapmış olduk ve bir model yaptık arkadaşlar. Modelimizin hemen arka yüzündeyiz örgümüzün. Arka yüzünde ilk baştan ilk ilmeğimizi boş aldık. Yanındakini hemen ters ördük. Ve iki ilmeği, bakın biraz önce yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. İki ilmeği arasından, buradaki boşluktan değil arkadaşlar, bakın şişle ipin arasına diğer şişimizi karşı tarafa gönderiyoruz. Sonrasında iki ilmeği bir arada çıkartıyoruz. Alttaki delikten değil, şişle ipin arasından bakın diğer şişimizi karşı tarafa gönderiyoruz. Hemen ikisini bir arada çıkartıyoruz.
Son ilmeklerimizi de çıkarttırdık. Kalan ilmeklerimizi de örüyoruz. Modelimizin ön yüzüne geldiğimiz zaman arkadaşlar ipimiz karşıda olacak. Bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. 6 sıra düz öreceğiz arkadaşlar. Evet. Modelimizi kurduk ve iki model üst üste gelecek şekilde modelimizi tamamladık. Hemen arka yüzüne geçtik. Arka yüzüne geçtiğimiz modelimizin 6 sıra ters, tersinden 6 sıra ters görünecek şekilde öreceğiz. Düzünden 6 sıra sayacağız. Tersinden 6 sıra sayacağız modelimizi. Hemen 6 sıra yaptıktan sonrasında modelimizi tekrar kuracağız arkadaşlar. Evet. Bakın düzünden ben 6 sıramı tamamladım. Tersinden 5 sıra oldu ve 6. sıranın başında hemen modelimizi kurmaya başlayacağız. Kenardan ilk ilmeğimizi boşaldık her zamanki gibi. Yanından bir tanesini ipimiz karşıda olacak şekilde ördük. Hemen iki tanenin iki ilmeğin arasından şişimizi karşıya geçirdik. Topladık ve çıkarttık. İki ilmeğin arasından karşıya geçirdik. İki ilmeğimizi iki şişimizin yardımıyla hemen topladık ve çıkarttık. Bu şekilde.
Ördüğümüz sıranın arasından değil arkadaşlar. Şişimizle ipimizin arasından diğer şişimizi karşıya geçiriyoruz. Bir defa daha göstermek istiyorum. Evet. Sıramızı tamamladık. Modelimizin ön yüzüne geldik. Bakın ikinci modelimizi de kurmuş olduk bu şekilde. Hemen ipimizi karşıya alıp bir sıra düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Düz olan sıramızı da tamamladık. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenardaki ilmeklerimizi aldık. Bir tane ördük. Hemen iki ilmeğin arasından şişimizi yine aynı şekilde karşıya gönderiyoruz. İkisini toplayıp çıkartıyoruz. Karşıya gönderiyoruz. İkisini toplayıp bir arada çıkartıyoruz. Son kalan ilmeklerimizi ördük. Ve ikinci modelimizin kurulumunu yaptık. Burası modelimizin arka yüzü. Burası modelimizin ön yüzü arkadaşlar. Böyle görünüşü çok hoş. Yapılışı da bir o kadar kolay. Hemen bir iki sıra düz örüp modelimi tekrardan göstereceğim. Elimin içinde. Çünkü üstünde düzü örüldüğü zaman model kendini bırakıyor. Çok daha güzel görünüyor. Böylelikle bir modelimizi daha tamamladık arkadaşlar. Büyük modelimi tekrar göstermek istiyorum. Her renkte çok güzel duran bir model bu. Hepinizin beğeneceğini umuyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni yalnız bırakmayın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.